Merhabalar sevgili dostlar, Buldan'dayız. Buldan Yenicekent Mahallesi'nde bulunan Emir Sultan Türbesi'ndeyiz. Emir Sultan Türbesi 13. yüzyıl sonu ve 14. yüzyıla dayandırılmakta. Antik dönemin yakın çevrede bulunan Tripolis antik kentinden getirilen taşlar da çevresinde kullanılmış. Kısa süre yakın dönem içerisinde çevrede bulunan, çevresi kazılarak bulunan, tarih çevresinde bulunan 9-10 civarında mezar taşı da bulunmuş ve çıkarılmış durumda. Selçuklu döneminin izlerini de barındırmakta. Hemen sol tarafımızda ise antik dönemin izlerini taşıyan kanıtlar da bulunmakta. Emir Sultan Türbesi'ndeyiz. Buradan da Emir Sultan Türbesi'ndeyiz. Yapı kesme taş işiyle yapılmış sekizgen bir yapıya sahip. Buradan da eski belediye binasının hemen arkasında bulunan Emir Sultan Türbesi'ndeyiz. Tarihin en eski izlerinin, Türk İslam izlerinin olduğu Buldan Yenicekent Mahallesi'nde bulunan Emir Sultan Türbesi'nden sizleri selamlıyoruz. Selam ve muhabbette kalın.